Londra'da Asım'larla iftar. Topraklarımızdan yurtdışına ilk kez bin sekiz yüz otuz yılında talebe gönderilmiş, o tarihten beri de her yıl çok sayıda öğrenciyi ağırlıkla Batı ülkeleri olmak üzere yurt dışında tahsil için gönderiyoruz. Yurt dışında tahsil gören öğrencilerin bir kısmı geri dönmezken, geri dönenler de Osmanlı'nın ve Türkiye'nin batılılaşmasında ve modernleşmesinde kritik rol üstlenmişler. Gerek Osmanlı'da, gerek Türkiye Cumhuriyeti'nde ağırlıkla yurt dışında tahsil görmüş öğrenciler üzerinden yürüyen batılılaşma ve modernleşme hareketlerinin ne kadar çarpık ve hastalıklı olduğunu hepimiz bizzat görüyor ve yaşıyoruz. Yurt dışındaki öğrencilerimize ilişkin bu tartışma edebiyatımızda iki sembol isim üzerinden de yapılmış. Tevfik Fikret'in oğlu Haluk ve Mehmet Akif'in hayalindeki nesli temsil eden Asım. Tevfik Fikret, oğlu Haluk'u İskoçya'ya gönderirken beklentileri çok yüksektir. Oğlunun orada sanat, fen öğreneceğini, itimat, itina, cesaret, ümit edineceğini, sonra da dönüp yurdunu aydınlatacağını ummaktadır. Ne var ki Haluk, İskoçya'dan A B D'ye geçer, orada din değiştirip Hristiyan, hatta papaz olur ve orada öylece ölür. Yurt dışına tahsile giden öğrencilerin hepsi de elbette Haluk gibi değildir. Ama çoğu gittikleri ülkeye hayranlık duyar, iflah olmaz bir aşağılık kompleksine düçar olur. Başta Türkçe olmak üzere Türkiye'ye ait ne varsa hepsinden uzaklaşır. Türkiye, geri dönmek ve yaşamak zorunda oldukları ülke, yani gidemeyenlerin ülkesi haline gelir. Batı'da tahsil görmüş olmayı bir ayrıcalık, üstünlük, bir aydınlanma hali görürler ve halka tepeden bakmaya, kimi zaman da halktan tiksinmeye başlarlar. Züppe kelimesi tam da toprağına yabancılaşmış bu kimlikleri tarif eder. Mehmet Akif'in Asım'dan beklediği ise Garb'ın ilmini alması, ahlakından uzak durmasıdır. Asım, Berlin'de eğitim görür ama vatan savunması söz konusu olunca Çanakkale'ye koşar gelir ve orada şehit olur. Eğitimi politikalarının merkezine yerleştiren AK Parti'de her yıl yurt dışına yüzlerce öğrenci gönderdi. Ancak AK Parti bu öğrencilerin vatanlarına yabancılaşmaması, yani birer Haluk değil Asım olması için de tedbirler aldı. Yurt dışına Milli Eğitim Bakanlığı, YÖK, TÜBİTAK gibi kurumlarımız öğrenci gönderiyorlar. Bunların yanında son dönemde Anadolu Ajansı ve T R T gibi kurumlarımız da iletişim alanında uzmanlaşmaları için yurt dışında tahsil imkanları sunuyorlar. Çarşamba günü Ensar Vakfı Başkanı Cenk Dilberoğlu'nun davetiyle Londra'ya Asım ve Asimelerle birlikte iftar etmeye gittik. Ensar Vakfı ve TÜRGEV yurt dışında ortak kurdukları Türken Vakfı ile öğrencilerimize barınma imkanı sunuyor, aynı zamanda öğrencilerimiz arasında irtibatı sağlıyorlar.
Türkiye'nin iftarının ardından AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ravza Kavakçı Kan'la birlikte öğrencilerle sohbet ettik. Londra'ya tahsil için gelmiş öğrencilerimizin gözlerinden ışık fışkırıyor. Alınlarındaki secde izi ve göğüslerindeki imansa hepimizi heyecanlandırıyor, umutlandırıyor. bin sekiz yüz otuzdan bugüne kadar gelen yurt dışında tahsil sürecinin artık olumlu bir kırılma içinde olduğu çok net olarak sezilebiliyor. Karşımızda hemen hemen tamamı ülkesine geri dönecek, yabancı dilleri sular seller gibi konuşacak, uzmanlaştıkları alanlarda talebe yetiştirecek bir Asım ve Asime kitlesi var. Bu öğrenciler döndüklerinde halklarına tepeden bakmayacaklar, topraklarından tiksinmeyecekler, yani birer züppe olmayacaklar. Dahası bu Asım ve Asimeler bin sekiz yüz otuzdan beri topraklarımızı zehirleyen zihniyete dur deyip, fikirde, sanatta, medyada, siyasette, tıpta, mühendislikte, hukukta ülkesine yabancılaşmış züppe tekelini de paramparça edecekler. Sırf batıda eğitim gördü diye, sırf arkasında batı lobisi var diye, sırf batıcı olduğu için en küçük bir kabiliyeti olmadığı halde bize mütefekkir, münevver, yazar, şair, gazeteci, artist, müzisyen vesaire diye dayatılan Haluklar dönemi sona eriyor. Kendisiyle, toprağıyla, halkıyla, kültürüyle, imanıyla barışık Asım nesli emin adımlarla geliyorlar. Bu büyük dönüşüme öncü olan, kendisini adam ve Asım yetiştirmeye adamış Ensar Vakfı'na, Türgev'e, Türken'e sonsuz teşekkürler. Türkiye medyasının çehresini değiştirecek adımı atan, sadece Batı'ya değil, Doğu'ya, Arap dünyasına da öğrenci gönderen, yüz yıllık tarihinin en anlamlı yatırımını yapan Anadolu Ajansı'na ayrıca teşekkürler. M E B'den YÖK'e, TÜBİTAK'tan T R T'ye kadar bu süreçte katkısı olan her kuruma, isimsiz nice kahramana da teşekkürler. Bir de kendisini öğrencilere adamış Türken Londra Başkanı Hakan Camuz'a ve Türkiye'deki velilerin gözleri arkada kalmasın diye çırpınan Ayşe Zeynep Nayır'a teşekkürler. Londra'da sadece bir gün geçirdik ama çarpık batılılaşma ve modernleşme hikayesine nokta koymuş hissiyle geri döndük. Katkısı olan herkese ama herkese teşekkürler.